59. bölümde hangi kelimeyi öğrenmek istiyorsunuz diye düşünmüştüm ve aslında şu aklıma geldi. Eigentlich. Eigentlich kelimesi şöyle önemli bir kelime. Aslında tam olarak kararsız olduğunuzda bu kelimeyi daha çok kullanırsınız. Mesela kararsızlığınızı da çok ifade etmek istemiyorsunuz aslında. Direkt ifade etmek istemiyorsunuz. Böyle böyle kelimelerle belirtmeye çalışıyorsunuz. Yani direktmen söylerseniz belki kalbi kırılacak diye. Hani Türkçe'de de şöyle aslında kelimesini karşılıyor neredeyse. Ich kann eigentlich nicht fahren dediğinizde şöyle bir yüz ifadeniz de değişiyor. Sanki hani mimik değişiyor yüzünüzdeki. Aslında ben süremiyorum diyorsunuz burada. Mesela. Şöyle durumlarda olur. Ich kann eigentlich nicht fahren. Hani birisi size doğum gününüzde araba hediye etti ve anahtarı sallıyor ve diyor ki şöyle bir tur atsana. Sonra da siz bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya ehliyetiniz yok yani çaktırmıyorsunuz falan böyle. Ya aslında tam olarak ben süremiyorum, araba kullanamıyorum anlamında bu cümle. Okey. Şimdi o zor durumu atlattıktan sonra şöyle bir duruma geçebiliyor olabilirsiniz. Eigentlich nicht nach Deutschland fahren. Yani Almanya'ya aslında gidemiyorum, süremiyorum. Yani o belirsizliği ifade etmek istiyorsunuz. Şöyle, mesela şu ich will eigentlich nach Italien fliegen. Şimdi sizi mesela bir yere davet ediyorlar. Diyorlar ha Paris'e uçalım birlikte. Ama siz kırmak istemiyorsunuz ve direktmen demiyorsunuz. Paris'e değil de İtalya'ya uçalım be deyip kalbini kırmak istemiyorsunuz. Bu durumda bu isteğinizi şöyle kalp kırmadan anlatmaya çalışıyorsunuz. Ich will eigentlich nach Italien fliegen. Ama ben aslında İtalya'ya uçmak istiyorum. Şimdi tabii ki o zaman karşınızdaki de sizi kırmak istemiyor. Değil mi? Hani böyle anladınız hani.
Ondan sonra ich will nicht in die Schweiz fliegen, sondern nach Italien. Burada sondern kelimesini de böyle öğrenmiş oldunuz. Ben İsviçre'ye uçmak istemiyorum. İtalya'ya uçmak istiyorum diyorsunuz. Hani anladınız mı? Bunu bir de şöyle yaparsam eğer, ich will nicht, ich will, bakın şimdi. Eigentlich nach Italien fliegen. Okey. Hani anladınız değil mi? Olayı anladınız siz. Şimdi ya genel olarak bunu çok kullanmayın diyorlar eigentlich kelimesini. Çünkü belirsizliğinizi ifade. Biliyor musunuz aslında bu eigentlich kelimesini kullanırsanız hani dilde manipüle etme durumuna düşüyorsunuz. Ve bu manipüleyi de bu kelimeleri kullanaraktan tabii karşınızdaki artık nazınız geçiyor mu geçmiyor mu ona karar vereceksiniz tabii. Değil mi? Ich will eigentlich nach Italien fliegen. Şimdi bunu kibar bir şekilde hangi buraya kelime geliyor da siz bunu söylüyordunuz. Hatırlıyor musunuz? Will kelimesini değil de buraya ne gelecek? Hani ne demiştim ben size? Konjunktifi kullanacaksınız. Mögen'in. Mögen bir fiil demiştik, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ich will dediğinizde daha böyle kararlı olduğunuzu gösteriyorsunuz. Ama buraya ne gelecek de daha kibar bir şekilde, daha manipülatife kelimeler kullanaraktan eigentlich kelimesi gibi isteğinizi karşınıza kimseyi de kırmadan belirtebiliyorsunuz. Yorumlarda bekliyorum cevapları. Bir sonraki derste görüşünceye kadar eigentlich kelimesini öğrenmiş olursunuz. Yani pratikte uygulayarak. Tschüss!